Herkese merhaba. Uzser Bilişim Hizmetleri Netsis Destek ekibinden Hatice ben. Bugün sizlere saha satış programı olan Mobile Sales programında rol tanımları ve kullanıcı oluşturmaktan bahsedeceğim. Mobile Sales programı birden fazla ERP uyumlu olarak çalışan bir programdır. Ben sizlerin Netsis ERP'sine uyumlu olarak kurulduğunu varsayarak işlemlerime başlıyorum. Mobile Sales programı iki taraflı bir uygulamadır. Birincisi telefon ve tabletlere kurulu olan Android uygulama yani mobil tarafı. Diğeri ise back office yani panel tarafıdır. Biz rol tanımlarını ve kullanıcı oluşturma işlemini panel tarafından yapacağız. İşlem sırası öncelikle rol tanımı yapacağız. Programın masaüstü uygulama tarafını açtığım zaman bu şekilde bir ekranla karşılaşacağım. Buradan tanımlarda rol tanımları dediğim zaman rol kısmı, buraya rol tanımlayacağım alan bana gelmektedir. Öncelikle rol nedir? Rol, kullanıcının üzerine düşen görev anlamına gelmektedir. Oluşturacağınız kurguya göre rol tanımı yapabilirsiniz. Mesela satış elemanı, yönetici, bölge. Ben şimdi sizler için iki tane rol tanımı yapacağım. Rol tanımı ekranında yeni diyorum. Karşıma gelen ekranda tanımlayacağım rolün adını yazıyorum. Satış elemanı diye bir rol tanımı yapıyorum ve kaydediyorum. Tanımlamış olduğum rol, tanımlı rollerin altına sizlerin de gördüğü gibi gelmektedir ve bu role ait olan parametre ayarlarını yapmam için sistem bana rol parametreleri diye bir pencere açmaktadır. Şimdi diğer rolümü tanımlayacağım. Yeni diyorum. Tanımlamış olduğum rol, rol tanımları altına gelmektedir. Yine bunun da aynı şekilde karşıma tanımlamış olduğum rolün parametre ayarları gelmektedir. Şimdi rol benim ne işime yaramaktadır onu söylemek istiyorum. Öncelikle Mobile Sales'te kullanıcı oluşturmak ve yetki vermek için sisteminizde en az bir tane rol tanımlı olması gerekiyor. Bir bölgede çalışan 15, 20 belki daha fazla plasiyeriniz olabilir. Sizi plasiyerlere yetki vermek istediğinizde, bunların ayarlarını, parametrelerini düzenlemek istediğiniz zaman plasiyerlere girip teker teker yetki vermektense bu plasiyerleri tek rol altında tanımlayıp bu role yetki verdiğiniz zaman bütün plasiyerlerinize yetki vermiş oluyorsunuz. Bu da size zamandan kazanç sağlamaktadır. Ayrıca plasiyerlerinizin yaptığı işlemlerde, raporlarda rol tanımı yine işinize yaramaktadır. Şimdi size Mobile Sales tarafından kullanıcı oluşturmaktan bahsedeceğim.
Mobile Sales birden fazla ERP entegre olarak çalışan bir program olduğunu söylemiştim. Şimdi biz Netsis ERP'sine uyumlu olarak kullandığımız için Netsis tarafından kullanıcı oluşturmamda yapmam gereken bir işlem var. Plesiyerimi öncelikle ERP tarafından tanımlamam lazım. Netsis tarafında açtığımda Plesiyer kodu kayıtları kısmında sistemde oluşturacağım plesiyeri, yani programı kullanacak olan kullanıcıları tanımlamam gerekiyor. Plesiyer koduna istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben sistemde 0001 diye tanımlıyorum. Açıklama kısmına geldim. Uzser diye bir plesiyer tanımlıyorum. Eğer grup kodu kullanıyorsanız bunu seçebilirsiniz. Bu aşamada işletmeler ortak, şubeler ortak diye bir alan var. Eğer siz Netsis'te uyumlu olarak çalıştığınızda ilgili datanızın birden fazla şubesi varsa buraya şubeler ortak seçmeniz gerekiyor. Eğer tek data üzerine çalışıyorsanız buraya bir şey yazmak zorunda değilsiniz. Ben sisteme -1 yazıyorum. Bağladığım datanın birden fazla şubesi varsa hepsinden işlem yapmak için. Tab sekme tuşuyla ilerlediğimde oluşturduğum plesiyer aşağıdaki grid'e düşmektedir. Sizler için bir plesiyer daha oluşturacağım. Yine ilerliyorum. Alanları doldurduktan sonra Tab sekme tuşuyla ilerleyerek aşağıdaki grid'e atmayı sağlamaktayım. Grup kodu zorunlu alan değil. Eğer size tanımlıysa oluşturabilirsiniz. Yine ben Hatice kullanıcısının bütün şubelerde ortak işlem yapması için şubeler ortak diyerek ilerletiyorum ve kullanıcımı tanımladığımda gördüğünüz gibi grid'e düşmektedir. ERP tarafından yapmanız gereken işlem plesiyerini kaydetmeniz. Sonra uygulama tarafına tekrar geri geliyorum. Uygulama tarafında kullanıcı oluşturmak için tanımlar, kullanıcılar diyorum. Burada şimdi ERP tarafından oluşturduğum kullanıcılar buraya gelmiş olacak. Satış elemanı ya da fark etmez. Rol olarak ikisini de farklı rollere bağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi ERP'de tanımladığım plesiyerler buraya geldi. Uzser diye oluşturuyorum. Burada doldurmanız gereken alanlar. Sistemde birincisi buraya yazdığınız alanlar mobil tarafında oluşturacağınız kullanıcı adı, şifreniz, hepsini burada belirliyorsunuz. Satıcı kodu diyorum. Satıcı koduna Uzser yazıyorum. Kullanıcı için bir şifre belirliyorum. Şimdi burada rol tanımı yapmadan sistem benim ilerlememe izin vermez. Ben Uzser kullanıcısını satış yöneticisi olarak bir rol, satış yöneticisi rolünün altına eklemek istiyorum. Tab sekme tuşuyla ilerleyerek ilgili alanları dolduruyorum. Satıcı adımı Uzser, Uzser diye tanımlıyorum. Yine tanımlı olan bir grup varsa burada ekleyebilirsiniz. Buradaki kullanıcı özel kodu alanı satış yöneticisine bağlı olan plesiyerleri satış yöneticisi farklı uygulamalarla görmek istediği zaman o plesiyerleri buradaki yöneticiye bağlamam için kullanıcı özel kodu alanını doldurmam gerekiyor. Ama şu an herhangi bir plesiyere bağlamadığım için işlemlerimi ilerletiyorum. Tab sekme tuşuyla ilerleyerek plesiyerinize ait bilgileri buradan doldurabilirsiniz. Yine kullanıcının yani plesiyerimin hangi şubelerde işlem yapmasını istiyorsam burada şubelerimi seçerek kaydet diyorum. Kaydet dediğimde kayıt yapıldı diye bir ekran gelmektedir bana. Gördüğünüz gibi oluşturduğum kullanıcı grid'e düşmektedir. Şimdi bir kullanıcı daha oluşturmak istiyorum sizler için. Kullanıcılar diyorum. Burada oluşturduğum kullanıcıyı görüyorum. Yine buradaki sayfanın alt kısmında yeni sekmesine tıklıyorum. Sistem bana ERP tarafından oluşturduğum plesiyerler bunlar diyor. Uyarıda bulunuyor. Ben burada Hatice kullanıcısını seçiyorum. Şifremi belirliyorum. Bunu da satış elemanı rolüne bağlamak istiyorum. Tab sekme tuşuyla ilerleyerek yine doldurmak istediğiniz alanları doldurarak ilerlersiniz. Zorunlu alanlar satıcı kodu, şifre, satıcı adı soyadı, bir de rol, kullanıcı rol kısmı, bunlar zorunlu alanlar. Sevkiyat yapabilir vesaire, yükleme aracı, yine buradaki istediğiniz alanı doldurabilirsiniz. Plesiyerin hangi şubelerde yetkili olmasını istiyorsanız şubeyi seçiyorsunuz, kaydet diyorsunuz. Şimdi aldığınız pakette kaç kullanıcı hakkınız varsa burada o kadar kullanıcı oluşturabiliyorsunuz. İşlem aşamasını tekrar söylüyorum. Öncelikle bir rol oluşturdum. Daha sonra bu rol için birden fazla plesiyer, birden fazla kullanıcı oluşturabiliyorum ya da istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Paketinizdeki kullanıcı sayısı kaçsa ona göre ilerliyorsunuz. Sonra kullanıcıyı oluşturuyorum. Kullanıcıyı oluşturduktan sonra role bağladım. Şimdi bunu mobil uygulama tarafında sizler için giriş yapacağım. Şimdi mobil uygulama tarafına geldim. Mobil uygulama tarafında programın arayüzü bu şekilde açılmaktadır.
Rol tanımı yaptım. Kullanıcımı oluşturdum. Oluşturduğum kullanıcıları rollere bağladıktan sonra şimdi oluşturduğum kullanıcıyla cihazıma giriş yapmak istiyorum. Bu program telefon, tablet ya da herhangi bir el terminalinde yüklemiş olabilirsiniz. Yüklediğinizde kullandığınız cihazın masa üstüne şu şekilde bir kısa yol ekleyebilirsiniz. Bu Mobile Sales programının giriş kısa yolu. Bu programa o linke tıkladıktan sonra karşınıza bu şekilde bir giriş ekranı gelmektedir. Bu giriş ekranında program kurulduğu zaman ayarlar kısmında ilgili ayarların yapıldığını varsayarak burada şube kodu kısmında tıkladığımda benim Mobile Sales'in bağlı olduğu datadaki şubelerden hangisinde işlem yapmak istiyorsam onu seçiyorum. Ben 0 nolu şubemde işlem yapıyorum. Bağlantımı test ediyorum. Test OK diye bir uyarıyla karşılaşıyorum. Daha sonra bu giriş ekranına geldiğimde biraz önce oluşturduğum kullanıcım Uzser kullanıcısına şifremi girerek sistemime giriş yapıyorum. Mobile Sales programına girdikten sonra ilk karşınıza bu şekilde bir ekran gelmektedir. Bu PLC'lerinizin yetkilerinin olduğu alanları buradan görebilirsiniz. Müşteriler, ürünler, araçlar, raporları görebilirsiniz. Burada önemli olan kısımdan bir tanesi cihazınızı ilk açtığınızda veri aktarımı da bir alan var. Bu alan sayesinde birincisi, eğer siz giriş yaptığınızda herhangi bir işleminiz varsa daha önceden bunları merkeze göndermek için verileri gönder diyebilirsiniz. Siz sipariş girdiğinizde aslında o ERP tarafına direkt otomatik düşüyor. Ama ERP tarafında düşmediğine dair bir bilgi geldiyse size verileri gönder diyerek veri transferini sağlayabilirsiniz. Verileri al kısmı da yine kullandığınız datada gün içerisinde bir cari açılmış ya da herhangi bir değişiklik yapılmışsa verileri al diyerek güncel bilgileri, güncel dataları alabilirsiniz. Ben burada şu an bir işlem yapmadığım için verileri gönder demiyorum ama verileri al diyerek kullandığım ERP'deki güncel verileri içeriye alıyorum. Veri transferi tamamlandı diye bir ekran var. Tamam diyorum. Geriye geldikten sonra artık programı kullanabilirim. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.